Merhaba arkadaşlar, MasterChef 2024 haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyunu kimin kazanacağı ve eleme adayının kimler olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftanın ilk takım oyununu uzatmalarda da olsa kazanan takım kırmızı takım oldu. Ve mavi takımdan Kaan ve Kerem potaya giren isimler oldular. İkinci takım oyunda yarışmacılar geçen hafta olduğu gibi karşılıklı yarışacaklar. Ama bu kez ikişer ikişer yarışacaklar. Yarışmacılar yemek olarak muhlama veya diğer adıyla kuyumak yapacaklar. Ve aynı anda zamana karşı da yarışacaklar. Çünkü karşı takımdaki rakipleri yemeği önce bitirirse, bitirdim dedikten sonra rakibinin sadece bir dakikası olacak. Fragmanda Ayşe yukarıdan Deniz'e kaşığı al diye bir uyarıda bulunuyor. Deniz de yemeği yapamamış, bütün sinirini Ayşe'den çıkarmaya çalışıyor. Ve sonunda Alper dayanamayıp Deniz'e patlıyor. Ayşe'nin Deniz'le muhatap olmaması lazım. Onun çenesiyle Ayşe uğraşamaz. Uğraşmasın da zaten. İkinci takım oyununu kimin kazanacağına gelirsek, ilk takım oyununu mavi takım ucu ucuna kaçırdı. İkinci takım oyununda da iki kişi daha potaya göndermemek için daha fazla performans vereceklerini ve ikinci takım oyununu alan takımın mavi takım olacağını düşünüyorum. Mavi takım dokunulmazlığı alırsa Deniz'in kesinlikle potaya gireceğini düşünüyorum. İkinci olarak da Ezgi veya Ümmühan'ın potaya girebileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? İkinci dokunulmazlığı hangi takım alır? Eleme adayları kimler olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.